Sağ ol kızım. Ay, olmadı böyle dönüş ya. Dershaneden geri kaldın. Yapma çocuğum, ne olur ihmal etme şu dershaneyi. Anneciğim sen merak etme. Ben çalışır arayı kapatırım. Tamam. Açtım ben. Ay Türkan gel canım hoş geldin. Hoş buldum ama. Nasıl oldu annem? Babam sizi hiç iyi gelmiyordu. Sorma sorma senden sonra hastanelik oldu kadın ama iyi olacak inşallah. Onun da aklı sende kaldı sen ne yaptın? Yapmam gerekeni yaptım bitirdim Somer'le kapattım o defteri. Tamam. İyi bakalım hayırlısı olsun canım. İnşallah Allah fotoğraf mevzusundan da bahsetmedim buraya gelip şimdi canınızı sıkmasın diye sen de kimseye söyleme olur mu? Yok yok söyler miyim hiç hadi anneme bakalım hadi gel Anneciğim. Hayır. Ben sana bir şey soracağım. Hı. Fotoğraf albümlerine bakıyordum da... ...sen bana hamileyken... ...Eskişehir'de miydin? Yani... ...hiç fotoğrafını görmedim de. Ee, Ay. Anne. Ah, Türkan. Hoş geldin kızım. Annem. Geçmiş olsun. Canım benim sağ ol ya. E dönüş sen niye dershaneye gitmedin? Ben odamdayım. Anneciğim. Yavrum. Annem. Babam anlattı telefonda kötü olmuşsun. Benim yüzümden... Öyle düşünme kızım. Olacağı varmış. Her şey üst üste geldi zaten. İlaçlarımı alıyorum. Toparlanırım inşallah. Sen ne yaptın? Konuştum Somer'le. Ha? Bitti. Halama da bahsettim. Fotoğraf mevzusunu hiç açmadım gelip buraya da sizi rahatsız etmesin diye. Siz de kapatın bu konuyu artık. Tamam kızım üzülme sen de artık. Yani ileride olabilecek kötü şeylerin önüne geçmiş olduk böylece. Tamam. Tamam anneciğim sen merak etme. Asıl sen düşünme bunları. Güzel güzel dinlen olur mu? Tamam kızım. Türkan. Dönüş sana niye öyle davrandın? Tartıştınız mı? Yok. Bir sorun yok. Ben de anlamadım. Ben bir bakayım ama. E hadi git bak. Ben Dönüş neyin var senin? Bir şeyim yok abla. Ablacığım soru soruyorum cevap vermiyorsun. Abla çekilir misin? Dönüş ne bu tavır? Ne oluyor? Daha ne olsun abla? Annemin ne halde olduğunu görmüyor musun? E sizin annemin bu kadar üzmeye hakkınız var? Doktor hastanede kalsın, yatsın demiş. O kadar kötü durumu. Siz hala bitmeyen dertlerinizi gelip gidip anlatıyorsunuz, yüklüyorsunuz kadına. Yeter. Yeter abla, yeter. Ablacığım, annem geçen haftadan beri hasta zaten. Evet, durumu biraz kötü olmuş. Doktor, stres. Üzüntüden demiş, seni düşünüyor, aklı sende, daha ne kadar devam edecek böyle? Ne zaman iyileşecek annem? Ya hayatı boyunca yatağa mahkum kalırsa? Dönüş ben de çok üzülüyorum annemin bu halinde ama beni suçlamanı anlamıyorum. Ya benim neler yaşadığımı sen biliyorsun. Beni nasıl bu şekilde suçlayabilirsin? Ben zaten kendimi yeterince suçluyorum. Bir de sen üstüme gelirse. Annemi anlayan yok ama abla. Annem kötü durumda. Siz hepiniz dertlerinizi anlattıktan sonra kapılarınızı kapatıp kendi dünyanıza dönüyorsunuz. Ama annem gecelerce ayakta kalıyor. Türkan'a ne oldu, Türkan ne yapacak diye düşünmekten hasta oldu. Biraz mesafe verin. Biraz mesafe verin de nefes alsın, iyileşsin kadın. Ne yapmaya çalışıyorsun? Gelmeyeyim mi? Görmeyeyim mi annemi? Halini sormayayım mı? Gelme abla. Gelip dert anlatacaksan gelme, görme annemi. Ya ben, ben annemi kaybetmekten korkuyorum, anlamıyor musun? Ben bir daha aynı acıyı yaşamak istemiyorum. Aa, aa ne oluyor bunlara? Ay Nezahat koş bir bak Allah aşkına. Tamam tamam ben bakarım. Ya annem aylarca sustu, sessizliğe gömüldü, hiçbirimizi tanımadı. Peki ya babam? Babam kalp krizi geçirdi. Sen ne kadar çabuk unuttun bu günleri? Aa, aa dönüş ne oluyor? Ayıp değil mi? Niye bağırıyorsun abla? Da? Ya gerçekleri anlatıyorum hala. Ben annemi bu halde görmeye dayanamıyorum çünkü. Şş, sakin ol bakalım. Bir dakika hala bırak. Bırak konuşsun, birikmiş belli ki. Kussun içindekileri. Ya annem normale dönmüştü okula, öğrencilerine dönmüştü, mutluydu. Peki ya şimdi? Şimdi içeride enkaz gibi yatıyor. Dönüş halacığım bak. Hala. Hala sen bize bir müsaade eder misin lütfen? Biz biraz konuşalım. Tamam, tamam. Dönüş. Anneme üzülüyorsun, canın yanıyor, anlıyorum. Ama beni en iyi anlayan sendin. Benim yanımda olan sendin. Ben ister miyim ailem üzülsün bu durumda olsun? Ben sırf onlara zarar vermemek için onlardan uzak durmaya çalıştım. Ben bu eve neden gelmedim sanıyorsun? Ama bazı şeyleri de engel olamadım işte. Bundan sonra engel ol o zaman. Ablasını suçluyor. Çok dolmuş bu çocuk. Hı. Dönüş. Ablanın ne kabahati var kızım. Kırmayın birbirinizin kalbini. <laughs> Türkan yavrum sen onun kusuruna bakma. Çok üzüldü bana. E, duygusal çocuk biliyorsun. Sorun yok anne. Sen endişelenme bizim için. Benim zaten çıkmam gerekiyordu. Haberleşiriz biz. Halacığım annem sana emanet tamam. Merak etme canım. Türkan böyle gitme bak. İçime dert oluyor kızım ne olur. Anneciğim gerçekten sorun yok. Ee, babam bir iş görüşmesi ayarlamıştı. Zaten yarım saate orada olmam lazım geç kalmayayım. Ben ararım seni haberleşiriz olur mu? Peki. Yavrum. <laughs> tamam. Haberleşiriz. Tamam. Dönüş. Ay, biri böyle gitti, öbürü içeride ağlıyor. Ay ne zat. Bırak şimdi gitme üstlerine. Ben bir çocuğu geçirip geleyim. Abla ne haber? Ne işin var senin bu saatte buralarda? Bana bak işten mi kaytardın yine? Yok ya ne işten kaytarması? Vesikalıklarım vardı bavulda da onları almaya geldim. Muhtar deli etti beni zaten ya. Vukuat kağıdı alacağım. Neymiş efendim? Adresin yokmuş da veremezmiş de. Hmm. <laughs> Allah. Ne yapacaksın vukuat kağıdını? Ben vereyim sana o kağıdı. Biliyorsun. En iyi ben bilirim vukuatlarını. Allah aşkına ablası şakanın sırası değil ya. Avans alacağım avans. Şirket dedi ki evrakları toparla dedi. E, tamam, abime söyle alır o muhtardan. E söyledim işte abime. Sanki bilmiyor kimin kim olduğunu ya. Söylenme. Kızım sen niye bağırıyorsun ablanı? Yakışıyor mu sana? Siz beni öldürmek mi istiyorsunuz yavrum? Çok üzdü seni, dayanamadım artık. Yavrum, haksızlık etme çocuğa. Yavrum bilerek, isteyerek mi yaptı? Kadersiz çocuk ne yapsın? O da kendi derdiyle ya şimdi yarın öbür gün dönüş sana Derya'ya bir şey olsa ilgilenmeyecek miyim ben sizinle? Ya biz buradan göçüp gittiğimizde siz birbirinize böyle mi sahip çıkacaksınız? Cık. Kalk ara ablanı. Özür dile hadi. Dönüş. Hadi kalk ara ablanı. Al gönlünü kızım hadi. Ben özür dilenecek bir şey söylemedim ona anne. Ablana kızıyorsun beni üzdü diye. Sen daha beteri ne yapıyorsun şimdi? Dönüş hadi. Ablanın gönlünü al dedim hadi ara çabuk hadi. Yenge niye gidiyorsun kızın üstüne ya? Allah Allah herkese dönüş dönüşe yüklensin. Fatih sana da oluyor. Sen niye karışıyorsun? Ne demek ne oluyor ya? Alıyor işte çocuk gözümüzün önünde. Fatih. Sana yüz kere dedim. Kızımla benim arama girme dedim sana Fatih. Aa, yeter artık. Rahat bırakın şu kadını. Sen de vesikalıklarını mı alıyorsun? Ne yapıyorsan yap. Hadi dolaşma evde, Çık git. Hadi git. Aa, yeter ya. Bu diziyi engelsiz .com .tr adresinden izleyebilirsiniz.